Evet arkadaş, ben de başladım. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla PES oynayacağız. İşte onun kadrosu. Bu arada kanallarımız da var. 12 Ateş Gücü 1 2 3, benimki Yağmur Gücü 1 2 3. Lütfen onlara da abone olmayı unutmayın. Artık böyle futbol içerikleri üreteceğiz. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi puan durumu bir, ben lig tablosu da yaptım. E, direkt yenene 3 puan 90 dakikada. Uzatmada yenene 2 puan. Penaltılarda yenene 1 puan. Ayrıca free kick 1 puan daha kazandırıyor. Bir de bomba plase 1 puan daha kazandırıyor. Ve maç başlıyor. Oha, kasıyor. Ama bir şey olmaz. Şimdi geçelim alanda. Ve bir free kick geliyor.